Kocaman gelmiş diyor ki bebek gibiymiş.
Ha? Bebek gibi değil miyim ama?
Aha, aynen.
Bebek gibi değil miyim? Nasıl ya?
Böyle tokmak kafalı kafalı bebek mi olur?
Ama bebek gibi diyor kadınlar senin yanında. Öyle diyorlar.
Vallahi bir gözlük bana geldi.
Gözlük mü lazım? Neyse şarkıya konsantre olalım yoldaş.
Yolda.
Biraz konsantre olayım, bir şey olayım ya. Mazot alıyoruz ya.
Böyle itici konuşuyor.
Mazot Ekspres.
İtici itici konuşuyor farkında mısın?
<laughs> 5 yaşından beri öyle.
5 yaşından beri mi? Ne oldu 5 yaşında? Tamam anlatabilir misin ya? Hep aynı şey değil.
Hep şey yaptım, bam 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 vurdum yani, mala vurdum.
Adam 200 kelime biliyor, ateş takamıyor. Ateş takamıyor ki.
He ne? <laughs> Bir dur ya. Şişt, niye konsantre bozuyorsun? Tamam bir dur ya.
Bir bana seni söylüyor. 1 milyarda bir. 5 yaşından beri.
Ha. 1 milyar ne diyor? 1 milyar daha bir. Ha.
100 kelime bile bilmiyor.
Tam orada giriş yapacağım. Hele lay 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 lay.
Söyle tarzına sıçayım. Söyle tarzına sıçayım. İğrenç. Kusmuk.
Geçiyor önümden sirenler içinde, ah eller üstünde, çiçekler için. Geçiyor önümden sirenler içinde, ah eller üstünde, çiçekler için. Dudağında yarım bir sevdanın yüzü, aslan gibi göz, türküler için. Dudağımda yerim bir sevdanın yüzü, aslan gibi göz, türküler için. Al sen de söyle gel bakalım güzel sesinle. Rastlardım avluda hep balta atarken, cigara içerken, yahut çoplanırken. Rastlardım avluda hep volta atarken, cigara içerken, yahut çoplanırken. Kimseyle konuşmaz, dal gibi titrerdi, çocukça sevdiği çiçeği sularken. Kimseyle konuşmaz, dal gibi titrerdi, çocukça sevdiği çiçeği sularken.
Diyarbakırlıymış kod adı Bahtiyar. Suçu saz çalmakmış öğrendiğim kadar. Diyarbakırlıymış kod adı Bahtiyar. Suçu kalp çalmakmış öğrendiğim kadar. Geçiyor önümden gül yüzlü Bahtiyar. Yaralıyım yerde kalan sazı kadar. Geçiyor önümden gül yüzlü Bahtiyar. Yaralıyım yerde kalan sazı kadar. Suçumuz kalp çalmak. Çalıyorum ama geri iade ediyorum. İleri iadeci. Aşırı iade etmiyorum. Bana olmayan şeyi iade ediyorum sonrasında. En büyük benim herhalde kudretim olsa gerek. Beni tez saldılar, o kaldı içeride. Çok sonra duydum ki Yozgat'ta sürgündü. Beni tez saldılar, o kaldı içeride. Çok sonra duydum ki Ankara'da sürgündü. Ne yapsa ne etse üstüne gitmişler. Mavi gökyüzü ona dar etmiştir. Ne yapsa ne etse üstüne gitmiştir. Mavi gökyüzün ona dar etmişler. Niye öyle deyince zoruna gidiyor?
Mavi. Mavi yok. Mavi.
Uzamış sakalı, çatılamış sazıydı. Gazetede çıktı üç satır yazıyla. Uzamış sakalı, çatlamış sazıyla. Birileri ona ölmedin diyordu. Ölüm ilanın hüzünle gülüyordu. Birileri ona ölmedin diyordu. Ölüm ilanında hüzünle gülüyordu.
Sonuna kadar da söylüyor, şey yapmıyor ya.
Hep her şeyi yarım bırakmam biliyorsun. Diyarbakırlıymış adı Bahtiyar. Suçu saz çalmakmış öğrendiğim kadar.
Neyse ondan sonra kardeşim onların hepsini koyacağım.
Diyarbakırlıymış kod adı Bahtiyar.
Tamam, utanmazsan koy.
Suçu saz çalmakmış öğrendiğim kadar. Geçiyor önümden gül yüzlü Bahtiyar. Yaralıyım yerde kalan sazı kadar.
Geçiyor önümde gül yüzlü bahtiyar, yaralıyım yerde kalan sazı kader. Geçiyor önümde gül yüzlü bahtiyar, yaralıyım yerde kalan sazı. Geçiyor önümden gül yüzlü bahtiyar, yaralıyım yerde kalan sazı. Mahvettin şarkımı benim ya. Niye öyle?